Mars yolculuğundan kısaca bahsedeyim. Önemli bir konu. Bir noktaya getireceğim onu. Hocam sürem var mı? Nasıl gidiyor? 5 dakika. Peki Mars yolculuğu. Şimdi herkesin kafasında bir Mars olayı var. Hemen kısaca bahsedeyim. O Mars'ta koloni kurulabilir mi, kurulamaz mı, niye kuruluyor? Mars'ın özelliği ne, negatif, pozitif tarafları ne? Hemen bunları şimdi özetleyeceğim size. Ondan sonra bu Mars gezegeni Güneş sisteminin dördüncü gezegeni. Mars kızıl gezegen olarak bilinir. Halkaları yoktur ve ayrıca iki tane uydusu bulunur. Uyduların adı Phobos ve Deimos'tur. Bu iki uydunun en büyüğü olan Phobos 28 kilometre uzunluğunda ve 20 kilometre genişliğinde. Nispeten daha küçük olan Deimos ise yalnızca 16 kilometre uzunluğunda ve 10 kilometre genişliğindedir. Evet. İşte görüyorsunuz bu şekilde. Bunlar onun uydusu. Evet. Mars'ın. Eliptik yörüngede bulunur. Dolanır. Kendi etrafında tam bir turu dünyadakinin oldukça yakın bir sürede 26.4 saatte olur. Tamamlayan gezegenin güneş etrafındaki bir tam turu ise 687 gündür. Gezegenin dönüş ekseninin yörünge düzlemine göre eğikliği de dünyanınkine benzer olarak 25 derecedir. Dünyanınki ise 23.4 derecedir. Yani gördüğünüz gibi saat olarak bir gün aynı 24 saat ama güneşin etrafında dönme süresi bizimkinin iki katı. 365 gün, Mars'ta 687 gün. Yani onlar yaklaşık iki katı, mevsimleri iki kat yaşanacak orada eğer koloni kurulursa. Evet. İşte böyle de gösterebiliriz. Bizde mavi olan dünya, portakal rengi olan Mars, işte bizde 365 gün var, onlar da Mars'ta 687 gün var. Evet, sonraki. İşte bunların fiziksel özelliklerini görüyorsunuz. Ortalama yoğunluğu 3.93 gram bölü santimetre küp. Dünyanın ortalama yoğunluğu 5.51 gram bölü santimetre küp. Yani yaklaşık bu Mars gezegeninin yoğunluğu dünyanınkinin %71'ine karşılık geliyor. Evet. Yüzey yapısı da görüyorsunuz. Mars'ta çok büyük volkanlar var. Çok büyük volkanlar var. Sahip. Mars'taki en büyük volkan işte gördüğünüz gibi Volkanlardan oluşuyor. Mars gezegenindeki volkanik dağların böylesine yüksek olmasının en büyük sebebi gezegenin çekiminin dünyaya göre daha az olmasıdır. Yani kütle çekiminin düşük olması demek ağırlığın daha az olması demektir. Ağırlık az orada. Ağırlığın az olması demek de volkanik aktivite sonucunda oluşan dağların daha yüksek olabilmesi demektir. Evet. Mars'ın atmosferinde sorun var işte. En büyük sorun Mars'ın atmosferi. Mars'taki genelde Mars'ta atmosfer yok şu an. Dünyada rahat yaşamamızın iki nedeni var. Bir tanesi Mars atmosferin olması. Bu gelen kozmik ışınları engelliyor ve biz rahat yaşıyoruz, güvenli yaşıyoruz. Bir de yer çekimi ivmesinin 9.8 metre bölü saniye kare olması. Ama orada farklı Mars'ta. Evet. Ve gördüğünüz gibi şurada atmosferi, bu Mars'ın atmosferi, bu dünyanın atmosferi. Karbondioksit var burada Mars'ta. Argon var, nitrojen var. Dünyadakilerde nitrojen, oksijen ve diğerleri var. Aradaki fark bu. Yani buradaki dünyadakinin %1'i kadar atmosfer var Mars'ta. Evet. Sıcaklığa bakalım. En büyük sorun bu. Bak, sıcaklık. Dünyanın sıcaklığı gördüğünüz gibi 58 derece ile eksi 88 derece arasında değişiyor dünyada. Mars'ta ise 30 derece ile eksi 140 derece arasında değişiyor. Bu kabul edilebilir bir sınır. Tekrar ediyorum. Sıcaklık Mars'ta 30 ile eksi 140 derece arası değişiyor. Dünyada 58 derece ile eksi 88 arasındadır. Evet. Bunlar NASA'nın bilgileri. İç yapısı farklıdır. Aynı değil. Çekirdeği, dünyanın çekirdeği, Mars'ın çekirdeği farklılıklar var. Evet. Neden Mars'ta koloni kurmaya çalışılıyor? Dünya bunun için çok büyük, 1950'lerden beri çaba sarf ediyor. Nedeni şu: dünya yok olursa, insanlık kalmazsa ne olacak? Bunun için peki nasıl yok olur? Dünyaya bir asteroidin çarpması neticesinde dünya yok olur. İki, iklim değişikliği ile yok olur. İnsanlar yok olur. Virüs ve benzeri salgınlarla yok olur. Bir de bir nükleer savaş çıkarsa yok olur. Başka etkenler de olabilir ama ana parametreler bunlar. Bunun için Mars'ta bir koloni kurma düşüncesi var. Evet. Onun için bir yaşam alanı anlatılıyor. Geçelim.
<clears throat> Geçelim. Eğer Mars'ta, bakın dünyada şu an ben 100 kiloysam Mars'ta ağırlığım 38'dir. Çünkü oradaki yer çekimi ivmesi farklı, dünyadaki farklı. Bu yüzden böyle bir ağırlık faktörü de bu şekildedir. Evet. Nedeni dünyanın çekim kuvveti 9.8, Mars'taki çekim 3.7'dir. Evet. Evet. Dünyada şöyle yürüyorsunuz. Normal koşuyorsunuz, yürüyorsunuz. Ama Mars'ta bu şekilde. Biraz böyle eski Türk filmlerindeki gibi birbirine kavuşmak için koşan kişiler için burada da böyle olacak. Bu kabul edilebilir bir sınırmış NASA'ya göre. Evet. <clears throat> Demin söylediğim gibi Mars'ta bir gün 23 saat 56 dakika 4 saniye dünyada. Mars'ta 24 saat 39 dakika ve 35 saniyeden oluşuyor. Evet. Su var. Su var Mars'ta ama buz halinde. Miktarları yazılmış. Evet. Şimdi burada kısaca hemen geçeceğim. <clears throat> Mars'taki şey üretilebilir mi? Orada yaşamak için bir şekilde bitki üretmek zorundasınız. Üretilebilir mi? Bunun için bir çalışma yapmışlar. İşte bununla ilgili yapılan çalışmalarda Hawaii'deki volkanlardan alıp Mars'ın aynısı olduğu için çim katıp yeşertmişler ve domates, çavdar, turp, bezelye, pırasa, ıspanak, roka, tere, kinoa ve frenk soğanı üretmişler. Yani bunlar hep şey orada yaşayabilmek için gerekli olan şeyleri üretilebilir mi noktasında bunu yapıyorlar. Evet, üretilebilecek Mars'ta. Evet, müsait. <clears throat> Dünyada tabii ki okyanuslar var ama orada dünya gibi buzullar var, buzul var, donmuş su, buz var. Evet. Evet. 1950'den beri başlayan bir Mars yolculuğu var. Onlara girmeyeceğim. Hep başarısız olmuş. Rusya ve şeyle başlamış, Amerika'yla yörüngeye oturtmak için uzay araçlarını uğraşmışlar. Çoğu başarısız olmuş. En son Curiosity gezgini yolladılar. 30 Kasım 2011'de gönderildi ve 5 Kasım 2012'de başarılı bir iniş yaptı. İlk defa inişi yapan bu Curiosity. Ondan sonra oradaki yaşamı, arkeoloji, kimyasal kumu, her şeyi incelemek amacıyla yollandı. Çok da başarılı oldu ve hala bilgi yolluyor. Evet, geçelim.
Bunları geçelim. Geç. Geçer misin? Geçer misin? Evet. Evet, burada hedefler, biyolojik hedefler var, gezegen süreçleri hedefleri var, jeolojik ve jeokimyasal hedefler var. Bir de radyasyon var. Şimdi sorun bu. Benim getirmek istediğim nokta bu. Şu an gidilebilir mi? İnsan gidebilir mi? Onu sonuç olarak söyleyeceğim. Evet. Geçelim bunları. Teknik özellikleri var, geçelim. Geçelim. Şöyle bir araç. Bu aslında bir laboratuvar. Bu uzay aracı aslında bir laboratuvar. Onu yolluyorlar. Her şey robotik olarak, uzaktan kumandalı olarak yapılıyor. Kimyasal testler yapılıyor. Aklınızdaki her türlü fizik testleri, kimyasal testleri, biyolojik testler yapılıyor. Şu rad dediğimiz şey şu. Üstünde dedektör ve o radyasyonu ölçüyor. Yani dünyadan Mars'a gittiği zaman orada alacağı dozu, toplam dozu hesaplıyor. Bu önemli. Onun için insan gitmiyor. Onu öğrenmeye çalıştılar. Evet. Evet. Geçelim. Evet. Böyle bir iniş yaptı. Evet. İniş şekli bu şekilde. Mars'a nasıl iniliyor? Mars atmosferine giriyor. Zaten düşük. Hızı işte açılıyor. Isı kalkanı ayrılıyor. Üst panel ayrılıyor. Motorlu iniş gerçekleşiyor. İçinden uzay aracını yolluyor ve bölgeden ayrılıyor. Bu şekilde bir iniş yapıyor. Evet. Gerçek bir şey bu. Görüntü. İniş şekli bu. Evet. Ve indikten sonra işte robot çalışma, uzay aracı çalışmaya başlıyor. Görüntü vermeye başlıyor. Evet. Bir görelim isterseniz. Evet, geçelim. Geçelim. Hesaplara gel.
Dur. Şimdi çok basit hemen söyleyeyim. Bu NASA'nın yayınladığı makalelerden baktık ve gördük ki dünyadan Mars'a tek yön gittiğiniz zaman alacağınız doz 253 günde gidiliyor, 8,5 ayda gidiliyor. 253 gün sürüyor bu yolculuk ve her gün 1.8 milisievertlik bir doz alıyorsunuz, radyasyon dozu alıyorsunuz ve bunun karşılığı da gördüğünüz gibi 455 milisievert, yani 0.45 sievert'tir. Gittiğiniz zaman orada 500 gün kalırsanız, insan giderse 500 günde orada kalırsanız orada ciddi radyasyon var çünkü atmosfer var, kozmik ışınları direkt geliyor. Atmosfer engellemediği için dünyadaki gibi orada da günde 0.7 milisievert alıyorsunuz her gün ve dünyadan Mars'a dünyaya gidiş ve dönüş sırasında alınacak toplam doz ise 1.26. Yani ikisini yolculuk 0.91, Mars'ta kaldığınız zaman 0.35 sievert, toplamda bir de döndüğünü düşünürseniz, döndüğü zaman da 2 ile çarparsanız 1.26 sievertlik bir doz alıyorsunuz. Yani ciddi bir radyasyon sorunu var. Hepsini çözdü ama bu nasıl çözülecek? Yöntemleri çok var. Kurşun zırh kullanırsınız ama uzay aracının hızını düşürürsünüz. Onun için de yeni çalışmalar var. Cam üzerinden yapmaya çalışıyorlar zırhlamayı. Ve NASA'nın yaptığı açıklamaya göre diyor ki bu 253 günü 180 güne düşüreceğiz. 180 güne düştüğü zaman da kurtarır gibi gözüküyor. Evet, o zaman azalıyor ve dünyadan Mars'a, Mars'tan dünyaya gidiş dönüş 180 gün düşürürlerse ve alınacak toplam doz 0.99. 1.26'dan 0.99'a düşüyor. Peki ne oluyor o zaman? Olursa, evet, bu 1 ile 2 arasındaki değere karşılık geliyor. Eğer tek gidişte aldığınız doz 500 günde orada kalırsanız bir kan değerleriniz değişiyor, kusma başlıyor. Ondan sonra saçınız dökülüyor ve yumuşak dokular kanamaya başlıyor. Yumuşak doku demek beyinden başlıyor ve bunlar ciddi şekilde sorun yaratır. Yani dönüşü mümkün değil. 180 güne düşürürse kurtarma olasılığı var. Onu yapmaya çalışıyorlar. Yani şu anki teknolojiyle Mars'a tek yön gidiş var, dönüşü yok. Bunun için de çalışmalar var. Ama olacağına inanıyorum ama şu an mümkün değil. Bunu da söylemiş olayım. Evet.
Bu radyasyon ne yapar? DNA'yı ve RNA'yı bozar hücrelerin. <clears throat> Bunlar da bildiğiniz gibi kanser ve başka tür hastalıklara neden olur. Çünkü kozmik ışınlar içerisinde yüksek enerjili protonlar var ve bir de yüklü parçacıklar var. Bunların etkisi çok fazla oluyor. Bunu da belirtmiş olalım. Evet. Evet. Fakat bu 2-3 ay önce bu Curiosity'den sonra Perseverance denen ikinci bir uzay aracı da gitti. O da iniş yaptı. O da arkeolojik, yine teknik bir sürü şey çalışmaları için gitti. İndikten kısa bir süre sonra Çinliler bu sefer. Bakın konuşmamın başında Çin'den bahsetmiştim. Ticari savaş var. Bu başka savaşlara dönüşecek. Çinler Tianwen 1 uzay aracını başarılı şekilde 15 Mayıs günü yeni, 2 ay önce, 3 ay önce Mars'ın kuzey kesimindeki Utopia Planitia'ya iniş yaptı. Çin böylelikle ABD'den sonra Mars'ın yüzeyine araç indiren ilk ülke oldu. Yani yine büyük bir mücadele var, ticari mücadele. Bu başka ne getirir bilinmez. Evet. İşte Çinlilerin uzay aracı bu. Evet. Mars'ta insanlar çoğalabilecek. Bunu da Japonlar araştırdı. Diyorlar ki biz uzay istasyonu depolanan fare sperminin hala sağlıklı ışınlamışlar, X ışınlarına maruz bırakmışlar 6 ay boyunca ve görmüşler ki tekrar bunlar birleştirilebiliyor. Yani insanlar üreyebiliyor, üreyebilecekler alınan radyasyona rağmen. Bu radyasyon onun için önemli. Orada bir üreme sorunu olmayacak insanlığın. Bunu da açıkladılar bu yakın zamanda. Evet. Tabii hayvanları da götürme olayı var. Onlar için de yapılan çalışmalarda evcil hayvanlar için de genetik kaynak çeşitliliğinin korunacağı açıklandı. Bilimsel çalışmalarda, makalelerde bu da var. Yani o sorun da yani yiyecek, içecek her şey var. Peki nasıl yaşayacak orada? Atmosfer yok. Ondan sonra o da büyük problem. Onu çözüyorlar. Nasıl çözmüşler? Evet. Geçelim. Geç. Geç. İşte bu şekilde. Yani Mars'ta Gidilecek, koloni kurulacak deniyor ya. Yani sanki Bodrum'daki dünyanın en güzel ilçesi Bodrum'a gelip tatil yapacak gibi düşünmesin kimse. Oradaki yapılacak şey, insanlar bir şehir düşünün, bu şehri bir fanus içinde olarak düşünün ve onun içinde yaşayacaklar. İçinde oksijeni, çünkü orada oksijen sorunu da var, onu çevirecekler. Ve bu fanusun içinde evler, binalar, apartmanlar olacak. Orada işte bitki, hayvan üretilecek, hayvanlar yaşayacak, insanlar yaşayacak ve bir ortam oluşturacak. İşte gördüğünüz gibi yaşam bu olacak. Yani Mars'a gidince orada herhangi bir şey beklemiyor sizi. Böyle bir zorlukları var.